Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta bir 30.000 kaya doğru kasacağız arkadaşlar. Evet, uzun süredir uzun video atmıyordum kanalıma, hep kısa video atıyordum. Belki sınavları falan başladı. Onlarla falan uğraşıyoruz. Anlayacağınız. Çok da boş değiliz arkadaşlar. Boş olamadığımız için de yapamıyoruz. Neyse, en azından vaktim video çekme fırsatı, ben de hemen çekeyim dedim. Bu arada kulübümüze gelmeyi unutmayın. Kulübü göstereyim. Geleceksiniz gelin, gelmeyeceksiniz gelmeyin. Çok da güzel. Çok da bir değişik kulüp ama başlıyor. Neyse. Biz oynayalım. Hadi bakalım. Yeni karakter çıktı. Bu karakterle yine kasacağız. Umarım iyi gider. Videoya başlayalım. 20 maç ama tek karakter. Evet. Şunları kırak tamam. Güzel. Hemen gidelim. Şunu alalım. Aslında videolara edit falan yapmak istiyorum mesela. Bir Allah belanı spike geliyor. Siktir git lan olsun. Aslında öldürebilirdim. Ama neden yapmadım bilmiyorum. Gerizekalı. Onu da almamış. Kimse yok güzel. Allah belanı. Yürü git lan, gelme. Hastikim ya, neyse. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu arada siz nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar hedefimiz 400 abone. Ona geçmem, oraya ulaşmamız lazım. Acilen. Vallahi Brawl Stars'ta çok değişti ya. Bir gün bir diğer güncelleme, yani bir oyun güncellemesi falan geldi. Falan filan öyle geçti yani. Bayağı bir değişti anlayacağınız. Gelme git lan, git. Siktir git. Allah bu o bir üstüme atlarsa aşırı kötü olur. Gel lan gel, ben seni geberteyim. Allah! Ah, ölmedik, tamam tamam. Asik. Beni sıkıştırmayın oğlum, mal mısınız? Ya ananam. Tövbe yarabbi ya.
Tekrar 20 30K'ya kasıyoruz. Ya, ne yapacağız? Canlı açacağım da internet mükemmel değil. Sıkıntı orada. Bir de canlı yayınlarsan çok kişi gelmez de izlemez. Sıkıntı orada. Bu arada Craft atar mıyım bilmiyorum ya. Atar mıyım atmaz mıyım onu hiç bilmiyorum. Ses kalitesini biraz ayırdım. Bak sonuna kadar şir patlat. Bam, güzel. Şu iki kutu alalım. İnşallah kimse Allah'tan kimse gelmez dedik yani. Gelsin demedim, gelmesin dedim. Ah, gelme lan. Mortis sen hiç gelme abi, sen hiç gelme. Sen mi öldürürsün? Vallahi sen hiç gelme. Vallahi hiç gerek yok. Allah o nasıl şansına ölmedim, helal olsun. Ama şu an öleceğim. Ha tamam, güzel güzel. Biraz kasa kasa oynuyoruz ama bir şey olmaz. Allah belanı. Keşke şey yapsaydım ben, diğer tarafa gitseydim. Ölmezdim o zaman belki. Evet, üçüncü maçımız. Hadi bakalım. Oğlum bir şey sen bir siktir git ama. Git siktir git lan. Allah, internet niye kasıyor bu kadar? Adama saldıramıyorum ki bile. Aha orada baz. Ne oldu oğlum? Ulan. Evet, teknik bir aksaklık sonucunda gelmiş bulunmaktayız. Devam ediyoruz, pes etmiyoruz. Biz asla pes etmeyiz. Hadi bakalım. 30K'ya yolculuk çok önemli. Kendi internetimi açtım, inşallah bir kasma görmem. Şu an ev çok müsait olmadığı için de adam akıllı bir yerde video çekmem için tek durmam.
O yüzden de yatak odasındayım. En sessiz yer burası çünkü. Ve müsait alan. Nita Nita senin kelleni sikeyim. Geri zeka. <laughs> Harbi geri zekalı. Mal lan bu mal. Gel lan gel gel. Kim daha güçlü? Gel. Ha, öldürürdüm ki ben seni. Ben seni öldürürdüm ki. Aa Nito. Nito gel bakayım. Allah belanı. 5 ne lan? Ha geber. Ha geber. Ağla. Ağla. İşte bu. Neredesin lan? Pezevenk. Burada mıydın? Burada bir savaş olmuş ama burada değilsin galiba. Kral sen ortaya gel kral. Ko. İşte bu. Sana konuymak ne kolay. <laughs> Recep İvedik lafı. Bunu herkes bilmez aga. Herkes bilmez bunu. Saplar geçiyorum abi. Kim bana meydan okuyabilir? Kim okuyabilir? Bir söyle bakayım bana. Öküz bu öküz. Vallahi. Oğlum lise bir anasını satayım ya. Lise. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Allah belanı. Senin bu oyunu yapanı sik. Orospu. Küfür etmiyoruz. Ben asla küfür etmem. Ben küfür etmem be arkadaşım. Biraz boş yapabilirim. Galiba biraz boş yapıyorum. Ben sana söyleyeceğim arkadaşlar. Bir şey yapın da bari bir abone olacak lan. 4 yıldır kanal var. Ama sürekli aktif olmadım ki. Belki sürekli aktif olsam. Geri zekalı, geri zekalı, geri zekalı. Oha Allah. Belki biraz sürekli aktif falan olsaydım oynardık be. Aa beleş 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 geri zekalı, beleş geri zekalı. Tamam ben isteyeyim galiba. Kaç kaç kaç. Abi abi git git lan. Bokunayım bok. Bu nasıl şans ama ya. Ben zaten böyle bir salaklık yapmayacağım. Devam ki. Hadi bakalım. Evet. Güzel. Aha, yok içeri. Geri zekalı. <laughs> Geri zekalı. Ya ben bu karakteri hep öldürdüm ama bunlar hiç birinci olmamıştım.
Sakız ben. Ananı siktirik siktiriklerimi. Bak. Allah o tek kalırsa beni keser o. Kaç. Teke tek mücadelede o beni çiğ çiğ doğrar. Adı neydi onun ya? Samurai Jack gibi kılıcı var anasını satayım. Milleti doğuruyor. Bak bak yine birkaç kişi doğramış. Aha. Şu an o karakterin adını hiç bilmiyorum. Abim biz... Tövbe yarabbim ya. Evet 3 kişi kaldı, yavaştan çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar 400 abone olmam için bana yardım edin, bokunuzu yiyeyim. Yardım et, yardım et, yardım et. Ya ben onu alırdım aslında. Biraz uzaklaştım. Kaç kaç. Geri kaç taktiği falan yapsam alırdım ya. Çok boş yapıyorlar. Değil mi arkadaş? Şu neydi şu yarramın adı? Yarramın adı neydi ya? Şu neydi? Hani kalem gibi bir şey vardı ya. Zehir atıyordu. O yarramın adı neydi unuttum. Ağla. Allah. Boğulayım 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 gelme. Boğulayım boğulayım anasını kimse. Ya oğlum. Ben herkese mal dalıyorum Allah aşkına ya. Adam akıllı kupa kasamıyoruz ki mal mal oynuyoruz. Eğlencesine oynuyorum ya. Ne olacak biliyor musunuz? Bu video çok izlenecek sonra bok gibi izlenecek. Ha ha. Ya bu. Siz ne benim bütün videolarımı izlemiyorsunuz acaba? Sorabilir miyim? Sormak için yaratıldım. Tövbe yarabbim ya. Ha gerizekalı. Oha oha. Burada oyunun yeni gelen karakterden birçoğunu hiç bilmiyorum. Burada kesin bir adam var. Ve beni öldürmek için sabırsızlanıyor. Ams. Boeing 747. İşte bu. Benim bir videolar yapmam lazım. Bu videoları bu dakikalara kimse izlemeyecek ama.
Oyunu bırakıyorum, görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Tövbe yarabbim ya. Ha, artı 27 idare eder. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı, bir de aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Bir de aşağıdan
yorum yazmayı unutmayınız. Hepinize görüşürüz. Hoşça kalın. Kalbimdesiniz. Bay bay.